Ve bir bilgi daha paylaşayım sizlerle. İstanbul'da depremle ilgili riskli yerlerle ilgili, İstanbul'daki riskli yerlerle ilgili bu araştırmayı, bu raporu hazırlayan Boğaziçi, ODTÜ, İTÜ, Yıldız Üniversitesi'nin hocaları. Dört önemli teknik üniversitenin hocası. Boğaziçi, ODTÜ, İTÜ ve Yıldız. Bunlar çok önemli üniversiteler. Teknik kadroları kuvvetli ve İstanbul'da bir araştırma yaptılar. İstanbul'un bakın riskli yerlerini söylüyorlar. İki telli, Ayamama Deresi'nin sağ ve sol kısımları, ıslak zemin, her an için heyelan müsait, sel basımı ve tabii ki aynı zamanda neden bahsediyoruz? Aynı zamanda depremden bahsediyoruz. Ayamama dediğimiz malum biliyorsunuz yıllar evvel ben burada çalışırken orada sel baskını olmuştu. İki telli civarında. Beşiktaş ve Şişli'yi uyarıyor. Oradaki bitişik nizam evlerin e, deprem sonrası eğer yıkılacak olursa riskli bölgeler olduğunu, insanlara ulaşılamayacağını, yolların kapanacağını söylüyor. Çünkü gidin bakın Beşiktaş'a, Şişli'ye her, böyle dip dibe. İnsanlar dip dibe yaşıyorlar. Bir de Kadıköy tarafında Kadıköy Belediye Binası ve Fenerbahçe Stadı. Ahmet Ercan geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe Stadı'nın zemininin hiç de sağlam olmadığını, çok güvensiz bir yer olduğunu söylüyordu. Boğaziçi, ODTÜ ve İTÜ ve Yıldız Üniversitesi'nin hocaları da hazırladıkları raporda Fenerbahçe Stadı'nın sağlam olmadığını söylüyorlar. Bakın orada iki haftada bir oynanan her maç aslında risk insanlar için. Ve stadın bir şekilde elden geçirilmesi veya yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. Siz oraya insanları aldığınız müddetçe Fenerbahçe stadının zemininin sağlam olmadığını bildiğiniz halde oraya insanları alıyorsanız, maç izlesin diye o insanları izlettiriyorsanız büyük hata ediyorsunuz. Belediyenin veya işte bunun kapatma yetkisi kimdeyse bu stadın kapatılması gerekiyor. İnsan hayatına eğer e, destek veya insan hayatına değer veriyorsanız bunu en başta da Ali Koç'un yapması gerekiyor. Fenerbahçe Kulübü'nün yapması gerekiyor ki onlar da mutlaka zemin etüt araştırması yapmışlardır. Fenerbahçe stadının zemini arkadaşlar sağlam değil ve uyarıyor. Deprem profesörü Ahmet Ercan uyarıyor. Boğaziçi, ODTÜ, İTÜ, Yıldız Üniversitesi'nin hocaları uyarıyor. Arkadaş bu stat sağlam değil diyor. Zemini en sağlam stat neresi diyecek olursanız Galatasaray Stadı'nın zemini ve Atatürk Olimpiyat Stadı'nın zemini, aynı zamanda bir de Başakşehir Stadı'nın zemini. Ha, Vodafone Beşiktaş'ın stadı kısmen iyi. Kısmen iyi. Son stat olduğu için, zemin son zamanlarda yapıldığı için tabii temeli belki ona göre yapıldı. Ama en güvensiz yer Fenerbahçe Stadı. Bakın depremin ne zaman olacağını bilmiyoruz. Depremin nasıl sonuçlar doğuracağını bilmiyoruz. Hangi şiddette olacağını ama biliyoruz. yedinin üzerinde bir deprem ne zaman olacağını bilmiyoruz. O yüzden diyorum ki Fenerbahçe Stadı için insanlar veya yetkililer şimdiden harekete geçmeli ve o hareketin de e, bir sonucu olmalı. İnsanlar buraya doluşturulmamalı. Çünkü düşünsenize Allah korusun tam maç izledikleri sırada bilmiyoruz ki biz depremin ne zaman olacağını. Bir deprem oluyor. E, alın kitlesel bir ölümden bahsediyoruz. elli altmış bir kişinin toplandığı yerden bahsediyoruz. Son olarak da e, depremde hayatını kaybedenlerin sayısı açıklandı. E, yüz elli bin doksan altı.
E, hayat, kişi hayatını kaybetti. E, yaralı yüz bin üzerinde olduğu söyleniyor. E, bu da önemli bir sayı. yüz dört müteahhit, yüz altmış bir yapı sorumlusu, on beş yapı sahibi tutuklandı cezaevinde. Bu da e, aklımızda olması gereken bilgilerden biri. Eğer e, Melis de hazırsa yavaş yavaş e, toparlayabiliriz. Bugünkü yayında bu şekilde e, kapatmak üzereyiz ama önce bir ankete bakalım. Anket önemliydi. AFAD'la ilgili bugün nasıl bir açıklama gelecek bilmiyorum. Onu da bir göreceğiz. AFAD'da e, yangın çıktı genel merkezinde. Biz de o soruyu sorduk. AFAD'da çıkan yangın size ilk ne düşündürdü diye. Çünkü benim kafamda hoppa ne oluyoruz filan oldu. Yani kuşkulu buldum ben bunu ve acaba dedim gerçekten e, bir şey var mı? Yani bir e, e, bilerek yapılmış bir şey var mı? Benim aklıma da bu geldi. Bu soruyu hem Twitter'a sorduk hem de YouTube üzerinden bu soruyu sorduk. beş bin beş yüz yirmi dokuz kişi yanlış görmüyorsam cevap vermiş. Biraz büyüterek bakayım ben buna. Bak şu, bak şu kaderin planına diyenler yüzde otuz altı, şüpheli diyenler yüzde kırk dokuz. Evet, benim kafamda da şüpheli. Yer açılması gerekiyordu yüzde on üç, kendilerini de koru-, koruyamıyorlar diyenler yüzde on iki. Gün içerisinde AFAD'dan daha böyle doyurucu ve daha açıklı, daha basit. Doyurucu değil de daha basit açıklama bekliyoruz. Yani nedir o evraklar, e, nedir diye ona bakmak gerekiyor. Şimdilik artık bu da yetsin be e, Ahmetciğim, bu kadar. E, onları bazı şeyleri unutuyoruz. Ahmet de diyor ki abi bu, bu haberler var ama o haberleri de geçmiş oluyorum. E, tekrar oraya dönmek de e, anlamsız kalıyor. E, selden de şu bilgiyi vereyim. Selde de hayatını kaybedenlerin sayısı yirmi kişiye, Urfa'daki selden bahsediyorum, yirmi kişiye yükseldi. Bu arada Zeynel Abidin Bingöl, Zeynel Abidin Beyazgül'ün de Şanlıurfa Belediye Başkanı efsane sözünde bir kez daha hatırlatalım. Adam kendinde sorumluluk görmüyor. Hatta çok iyi yaptığını söylüyor. Bu yirmi kişi de neden öldü peki Sayın Belediye Başkanı? Sorumluluğu üstüne almıyorsun. Ne ala be? Sorumsuz sorumlulardan bahsediyoruz. Sorumsuz sor. Otur sen orada, hiçbir şey yapma. Sorumluluğu da üstüne alma. Ne güzel hayattan bahsediyoruz.